Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi sekiz Ekim Perşembe günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Kısaca bahsedelim hepsinin üzerinden. E bir kere çarşambayı perşembeye bağlayan gece yarısından sonra Ay henüz Yengeç Burcu'nda ilerliyorken saat bir sularında Plüton'la karşıt pozisyonda yer alacak. Bu biraz zorlu bir etki arkadaşlar. Sabaha karşı dokuz sularında da e, Ayın Mars'la stresli bir etkileşim var. Bu ikisini konuşalım. Aslında hani çarşambayı perşembeye bağlayan gece yarısından sonra böyle biraz kabuslu, biraz böyle yattığımız yerin bizi huzursuz etmesi veya hani rüyaların biraz karmaşık olması bize rahatsız etmesi yönünde etkiler bekleyebiliriz. Ee, özellikle hani e, o saatlerde atıyorum hani saat gece bir sularında hani e, önemli kişilerle veya otorite pozisyondakilerle söylemlerimize çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. İnatlaşmalardan uzak durmamız gerekiyor. Sabah dokuz sularında e, burada özellikle e, Mars stresli etkileşimi olduğu için hani tepkisel anlamda söylemlerimiz, ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması yönünde biraz desteğe ihtiyacımız var. Biraz sakin kalmaya ihtiyacımız var gibi duruyor. Mars Terazi burcunun son derecelerine artık iyicene yaklaşmış durumda. Dolayısıyla hani hakkaniyet ve adalet olgusu veya haksızlığa uğradığımızı düşündüğümüz konularda tepkisel ve sessiz kalabilmenin oldukça zor olacağı zamanlardır. Dolayısıyla Perşembe güne başlarken biraz daha sakin kalmaya çalışmamızda bence fayda var. Bu etkileşim sonrası ay boşluğa giriyor dokuzdan sonra öğlen sularına kadar da o şekilde kalacak. Dolayısıyla Perşembe günü hani sabahtan e, önemli görüşmeler varsa zaten hani e, yarım gün resmi anlamda da yanlış hatırlamıyorsam, çünkü bir sonraki gün Cumhuriyet Bayramımız olduğu için e, yirmi sekiz Ekim yarım gün olması lazım. Hani o yarım günlük iş gününde ayın boşlukta olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Kesin sonuç beklediğimiz, neticeye ulaşmasını istediğimiz işler havada kalabilir. Şart ve koşulları çok fazla zorlamamakta bence fayda olacaktır. Öğlen saatlerinde ise Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda duygusal egomuz biraz daha ön plana çıkar. Yetenek ve becerilerimizle ön planda olmak, başarılarımızla takdir görmek, alkışlanmak arzusu içerisinde oluruz. Burada ortaya koyacağımız performansın karşılığını görmek, onu hissetmek isteriz aslına bakarsanız. Diğer taraftan tabii ki saç bakımı yaptırmak için oldukça ideal zamanlardır Ayın Aslan Burcu'nda olduğu zamanlar. Ve tabii ki hani sanatsal hobi olarak gördüğümüz bir takım işler, uğraşlar varsa bunların üzerine eğilmek ve biraz daha bunları pekiştirebilmek anlamında da destekleyici etkiler olduğunu söyleyebilirim. İlerleyen saatlere geldiğimde akşam yirmi iki sularında arkadaşlar Venüs ve Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Bu astrolojideki en iyi açılardan bir tanesi arkadaşlar. İkisi de iyicil olan Venüs ve Jüpiter aslında kelimenin tam anlamıyla bereketi simgeliyor. Bunu hem Venüs tabii ki aşk ve ikili ilişkileri temsil eden gezegen olduğu için hem aşk konusunda bereketlenme ve kısmetlerin çoğalması hem de her iki gezegenin de finansal temsiliyeti olması sebebiyle parasal anlamda da bereketlenmeyi destekleyecektir gibi düşünebiliriz. Burada hani gerçekten Perşembe günü belki hani gün içinde veya güne başlarken stresli etkiler olabilir ama akşam gerçekten bu Venüs-Jüpiter etkisiyle birlikte gerçekten kendimizi çok daha iyi hissedeceğimiz, kısmetli hissedeceğimiz, belki bunu elde de edebileceğimiz bir süre zarfını işaret ediyor. Kendimize güvenimizin tam olacağı saatlerdir. yirmi üç sularında ise ayın e, güneşle stresli etkileşimi var. Ay işte Aslan Burcu'nda, Güneş Akrep Burcu'nda. Dolayısıyla hani içimizdeki sesle aklımızdaki sesin e, tam olarak senkron halinde çalışamaması, içgüdülerimize biraz güvenmemiz gereken ama hani karşılaştığımız olayları kendimize yediremediğimiz, belki de hani ben hallederim bunu ya özgüveniyle hareket etmek isteyeceğimiz ama ikisinin böyle bir e, tam olarak e, uymaması sebebiyle kararsız kalabileceğimiz bir süreyi aslında ifade ediyor. Dolayısıyla belki de yirmi sekiz Ekim akşamı, Perşembe akşamı hayatımızın gidişatıyla alakalı net net kararlar almamakta bence fayda olabilir gibi duruyor. Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.